Vesvese, insanın iç dünyasında meydana gelen en ince, en sessiz fakat en etkili fırtınalardan biridir. Dışarıdan kimsenin görmediği, kişinin de çoğu zaman anlamlandıramadığı bu hal, insanın hem ruhunu, hem düşüncesini, hem de ibadet hayatını etkileyen karmaşık bir süreçtir. İslam düşünürleri, kelam uleması ve özellikle tasavvuf ehli asırlardır vesvese üzerinde durmuş, onu anlamaya, sebeplerini ortaya koymaya ve insanı bundan kurtaracak yollar geliştirmeye çalışmıştır. Farabi'nin akıl düzeni, İbn Arabî'nin nefis ve hayal teorisi, Gazali'nin kalp tahlilleri, Abdülkadir Geylani'nin nefis terbiyesi ve Mevlana'nın içsel denge anlayışı, vesvese meselesini anlamak için eşsiz bir kaynak teşkil eder. Vesvese sadece şeytanın bir fısıltısı değil, insanın kendi nefsinin, zihninin, korkularının ve eksik teslimiyetinin bir yansımasıdır. Bu nedenle vesveseyi anlamak aslında insanın kendini anlamasıdır. Vesvesenin mahiyeti, zihin ile kalp arasındaki çatışma. Vesvese kelimesi, fısıltı, belirsiz ses, şüphe veren düşünce anlamına gelir. Kur'an'da Hannas sıfatıyla anılan şeytanın insana vesvese verdiği belirtilir. Hannas, insanın gaflete düştüğü anlarda yaklaşan, hatırladığında ise geri çekilen bir varlıktır. Bu tanım bile vesvesenin ne kadar ince ve psikolojik bir mecra olduğunu gösterir. Tasavvuf büyüklerine göre vesvese üç kaynaktan gelir. Birinci şeytani vesvese. Dışarıdan gelen fısıltı, yanıltıcı dürtü. İkinci nefsi vesvese. İnsanın arzularından, takıntılarından veya zaaflarından doğan ses. Üçüncü zihni vesvese, aşırı düşünmekten, sorgulamaktan, endişeden doğan yapay korkular. Nefis ile kalp arasındaki çekişme arttıkça vesvese güçlenir. Kalp tam teslim olamazsa, akıl kararsız kalırsa, nefis dizginlenemezse veya insan duygu yoğunluğu içindeyse vesveseye açık hale gelir. Bu yüzden İbn Arabî, vesvese kul ile hüküm arasındaki perde inceldiğinde ortaya çıkar der. Yani kalbin bir şeyde kesinlik bulamadığı an vesveseye kapı aralanır. Vesvesenin nedenleri, içsel boşluk mu, dışsal etki mi? Birinci ruhun gıdasız kalması.
Tasavvufta insan sadece madde varlığı değildir. Gönül, ruh ve sır katmanlarından oluşur. Ruhun gıdası zikir, tefekkür, huşu, niyetin saflığı ve Allah ile kurulan bağdır. Bu gıdalar azaldığında ruh zayıflar. Zayıflayan ruhun yerine nefis ve vesvese hakim olur. İkinci zihnin aşırı çalışması. Farabî'ye göre akıl doğru yönlendirilmediğinde vehim denilen yanıltıcı bir güce dönüşebilir. Vehim gerçek olmasa bile olabilir, ihtimalinden korku ve şüphe üretir. Bu durum modern psikolojide obsesif düşünce döngüsü olarak tanımlanır. İnsan neyi çok düşünürse onu büyütür, büyüttükçe gerçek sanmaya başlar. Üçüncü niyetin net olmaması. Gazali der ki, niyet berrak olmadıkça kalp karanlığa düşer. Kalpte karanlık arttıkça vesvese artar. Çünkü insan neyi neden yaptığını bilmediğinde nefsinin ve şeytanın müdahalesi kolaylaşır. Dördüncü korku ve kaygı halleri. Korku zihni savunma moduna sokar. Savunma modu ise her şeyi tehdit görür. Bu nedenle kaygılı insanlar daha çok vesvese yaşar. İslam psikolojisinde bu hal kalbin daralması, kabza olarak geçer. Beşinci günah, vicdan çatışması. Mevlana'nın dediği gibi, içindeki fırtınayı dışarıdakiler duymaz ama sen duymak zorundasın. İnsan bir günah ile vicdanı arasında sıkıştığında vesvese çoğalır. Bu vesvese bazen rahmettir, tövbeye götürür. Ama bazen şeytanın vesvesesine dönüşür. Kişiyi karamsarlığa iter. Vesvese çeşitleri. Birinci ibadet vesvesesi. Kişi abdestinin bozulduğunu, namazını eksik kıldığını, niyetinin tam olmadığını düşünür. Bu hal fıkıh açısından ilmi değil, psikolojik sayılır. Çözüm. Gereksiz tekrarları bırakmak, ilme başvurmak, kalbi rahatlatmak. İkinci akide vesvesesi. Allah'ın varlığı, kader, ahiret gibi konularda ansızın gelen anlamlandıramadığı şüpheler. Bu şüphe günah değildir. Sahabe bile içimizden öyle şeyler geçiyor ki söylemeye utanıyoruz demiştir. Resulullah ise bu imanın ta kendisidir buyurmuştur. Yani şeytanın attığı kirin kalpte tutunamamasıdır. Üçüncü takdir, korku vesvesesi. Kötü bir şey olacak, başarısız olacağım, kendimi kaybedeceğim gibi geleceğe yönelik kaygılar. Modern karşılığı genelize anksiyete. Dördüncü günah, vicdan vesvesesi.
Bir hata yapınca Allah beni affetmeyecek düşüncesi. Bu şeytanın en çok sevdiği vesvesedir. Çünkü kulun ümidini kırar. Tasavvufa göre vesveseyi yenmenin yolları. Tasavvuf, vesveseyi yok etmeye değil, dönüştürmeye odaklanır. Çünkü vesvese, doğru yönetildiğinde insanı Allah'a yaklaştıran bir alarm sistemine dönüşebilir. Birinci zikir ile kalbi parlatmak. Zikir, vesvesenin panzehiridir. Çünkü zihni susturur, kalbi güçlendirir, nefsi terbiye eder, şeytanın giriş kapılarını kapatır. İbn Arabî'ye göre zikir Allah'ın işaretlerinin kalpte belirginleşmesidir. Kalp doldukça vesvese daralır. İkinci nefsi tanımak. Vesvese çoğu zaman şeytandan değil, nefisten gelir. Nefsini tanımayan ona hükmedemez. Nefis 7 mertebedir. Emmare, levvame, mülhime, mutmainne, raziye, mardiye, safiye. Kişi mertebe yükseldikçe vesveseler azalır. Çünkü nefis olgunlaşır. Üçüncü, tefekkür. Düşünmek değil, tefekkür etmek. Tefekkür, zihnin değil, kalbin düşünmesidir. İbn Arabî, tefekkür, hakikatin gözünü açmaktır der. Vesvese zihni karıştırır, tefekkür zihni toplar. Dördüncü şüpheyi bastırmak değil, yönlendirmek. Tasavvuf şüpheyi yok etmeyi önermez. Çünkü yok etmeye çalışırsan büyür. Doğru yöntem, bu düşünce nereden geliyor? Bende hangi duyguyla ortaya çıkıyor? Diye sorarak kaynak tespiti yapmak. Kaynağı tespit edilen vesvese etkisini kaybeder. Beşinci ilmi bilgi ile yanlış inançları düzeltmek. Birçok vesvese bilgi eksikliğinden doğar. Gazali ilim, vesveseyi kesip atan bir kılıçtır der. Altıncı nefes ve beden ritmini düzenlemek. Tasavvufun nefes pratikleri modern psikolojiyle birebir uyumludur. Nefes düzenlenince kaygı azalır. Zihnin aşırı hareketi durur. Sükunet artar. Sükunet vesveseye karşı en büyük silahtır. Dua. Bazı haller sadece dua ile geçer. Rabbi iuzu bike min hemezatiş şeyatin duası vesvese için sünnettir. Vesvesenin bir hikmeti var mıdır?
Evet, vesvese bazen bir imtihan değil, bir uyanıştır. Mevlana şöyle der: İnsanın içinde iki ses vardır. Biri korkutur, biri çağırır. Korkan ses nefistendir, çağıran ses haktır. Hangisine kulak verirsen yolun oraya varır. Vesvese geldiğinde insan, içindeki sesleri ayırt etmeyi öğrenir. Bu ayrım kalbi olgunlaştırır. Bu yönüyle vesvese, kalbin eğitimidir. Sonuç, vesveseden kurtulmak değil, onu yönetmek esastır. Vesvese hayat boyu tamamen bitmeyebilir. Ama kişi zamanla şunları öğrenir. Hangisi nefsin sesi, hangisi şeytani dürtü, hangisi aşırı düşüncenin ürünü, hangisi kalpten gelen hakikat fısıltısı. Bu ayrım netleştikçe vesvese gücünü kaybeder. Kişi huzura kavuşur. İbadeti, düşüncesi, teslimiyeti berraklaşır. Tasavvufun amacı vesveseyi susturmak değil, hakikatin sesini yükseltmektir. Hakikat fısıldar, vesvese bağırır. İnsan olgunlaştıkça bağıranı değil, fısıldayanı duymayı öğrenir.